Eşittir sıfır verilmiş arkadaşlar. Bir sayının sıfırıncı kuvveti, mesela burada beş sayısını alalım. beşin sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Ama sıfırın beşinci kuvveti arkadaşlar sıfır eşittir. sıfırın sıfırıncı kuvveti ise bir belirsizlik durumu belirtir. Belirsizlik durumu diyelim. Şimdi bu ifadeler birbirine yakın ifadeler, tanımlar. Onun için dikkatli olarak soruyu çözmeye çalışalım. Ben buranın sıfır olmasını istiyorum. X kare eksi on altı eşittir sıfır ise x kare on altı, x buradan artı dört veya eksi dört gelebilir. Eğer eksi dört versem bakalım sağlayacak mı? Yukarı dört ve eksi dört vereyim. E, sıfır üzeri sıfır gelir eksi dört versem bu olmaz. O zaman bunu eledim. sıfır üzeri dört versem bu olur. Demek ki x sadece dört sayısını alabilir.